Oynayacağım. Norwood otostopçusu. Doğru değil mi? Norwood otostopçusu. Ben bu evde tek başına oynadım çünkü.
Evet evet o. Hı hı.
Nasıl bir isim lan?
Evet, evde tek başına oynadım.
Türkçelerde biraz gelip gidikler olabilir bu arada. Bunlar yaşandığında 19 yaşındaydım. Allah çok zor olacak. Şimdi ise 21'imi biraz geçtim. O kadar ürkmüştüm ki hala dün gibi hatırlıyorum. Başta bunu internette paylaşmakta biraz tereddüt ettim. Ama bunu anlatmak en azından bir nebze işe yarayabilir. Katıldığım bu fuar harika geçti ve artık eve dönme vaktiydi. Ama yola çıktığımda çok fazla trafik olduğunu fark ettim. Trafikten kaçmak için uzun yol tercih etmeye karar verdim. 12 saatten biraz fazla sürdü. Full konuşmaymış bu arada. Arabadayım la. Bu araba kendi mi gidiyor?
Bak bakalım kendi mi gidiyor?
Hiç korku oyununa da benzemiyor bu arada.
Ne kadar komik.
O müzik çok güzel. Allah bok gibi kullanıyorum valla. Lan!
Ama çok karanlık ki önünü göremiyorum.
Gece araba sürmek en azından öyleydi. Ne yapacağım şimdi bu? Ha, içeride market gibi bir şey varmış. Girebiliyorum buraya herhalde. Merhaba, iki nolu pompaya 10 dolarlık alabilir miyim?
Uyansana lan İzmarit. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Kalk.
Sapık mı bu acaba?
Buraya gittiğimizi
Buralarda yüzyıllardır birçok insan kayboluyor. Onları aramaya giderlerse bir daha hiç geri dönmedi. Sen misin lan katil yoksa? Yerel halk Norwood Vadisi canavarlarının onları parçalayıp ağaçlara baş aşağı astığını söylüyor. Peki yakıt için teşekkürler. Tuvaleti kullanabilir miyim? Harika. Peki yakıt için teşekkürler diyelim bakalım. <gasps> Siktir git. Son bir şey daha. Söyle bakayım. Eğer beyaz veya mavi bir elbise giymiş bir kadın arabaya binmeye çalışırsa durma. Gaza basabildiğin kadar sert asıl. Tamam. Neden lan? Bazı insanlar onun mezuniyet gecesinde bir trafik kazasında öldüğünü söylüyor. Bazıları ise orada öldürüldükten sonra intikam peşinde olduğunu iddia ediyor. Her iki durumda da intikam peşinde. Ne yaparsan yap asla asla hiçbir otostopçu arabana alma. Yolda ellerini kaldırıp otostop çeken o insanlar düşündüğünüz gibi değil hanımefendi. Tamam be. Manyak adam. Siktir git. Valla bu oyun şu anlık korkunç değil diye düşünüyorum. Şimdi bizi ileride canavarlar mı dürter? Allah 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 Allah. Yani otostopçu görünce direkt gaza basacağız. Ah ah ah, arabayı durdurdum. Yanlış arabayı durdurdum. Farlar. Hah.
Farım çalışmadı. Ah, nereye gidiyorum? Yırmağa gidiyorum. Oğlum hiçbir şey görmüyorum ama. Hey! O geceyle ilgili çok garip bir şey. <gasps> Sıçtık. Lan yalan bu. Az önceki giden adam nereye gitti?
Bence de yalan.
Sanki birisi kasıtlı olarak oraya koymuş gibi gözüküyordu. Ha siktir. Ben biraz daha sesi kısayım. <laughs> Baba bunları hemen çek. Çek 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 çek. Çek. Uy, arkamda biri varmış gibi hissettim. Kötü ürperdim, dur. <gasps> Oo dur. Dur lan.
Öyle hissetme. Öyle hissetme!
Var dur sen. Dur sen beni daha çok geriyorsun. Dur bir dakika, arabaya bineyim bir sakinleşeyim. Can bin. Ay arabaya da binemiyorum. Aç ne olur aç. Bin bin. Arabaya bin. Arabaya bin. Elin ayağın titredi. Oh hadi çalıştır. Salak saçma konuşma lan. Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor. <gasps> Eyvah. Ben biraz oturayım dur. Hiç korku oyununa da benzemiyor bu arada. Farları kapatayım oturayım ben burada. Kim anlar ki benim burada olduğumu? Hiç kimse anlamaz. Kapat. <gasps> Allah! Korktum lan. Aptal adam. Al beni. Beni al ne olur. Ne olur. Abi ne olur. Abi dursana gözünü sevdiğimin. Aha durdu vallahi. Geliyorum. Koş lan. Bu şey olmasın. Deli bu olmasın. Tezgaha gelmeyelim.
Merhabalar.
<gasps> Oo, bir dakika dur. Sen benzin istasyonundaki kızsın. Oha bu o dayı değil değil mi? Burada kimsenin duracağını düşünmemiştim. Dışarıda ne yapıyorsun? Sanırım arabam bozuldu. Yardım isteyemem. Telefon çekmiyor. Binebilir miyim? Nereye gidiyorsun? Yolun hemen üstüne, yardım isteyeceğin en yakın durağı. Sen iyi bir dayıya benziyorsun. Gel biz konuşalım. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Buralar niye böyle? Peki benzin istasyonunda sana söyledikleri için ne düşünüyorsun? Aa bir dakika, ben seni hatırladım lan. Sen o embesil gibi yürüyen dayı değil miydin? <gasps> Siktir git. Ki götürüyorlar. Hemen bir konuşma, hemen bir muhabbet. Taksi şoförü gibi.
Biraz lafladıktan sonra beni o motele bıraktı. Ha iyi, bir şey yapmamış bize. İyi ya. Adam son derece rahatsız edici bir auraya sahipti. Geceyi geçirecek bir odaya mı ihtiyacın var? Bir odada ne kadar? Evet, sadece birkaç saat burada olacağım. Yani ne kadar diyeyim ya? Tek kişi için 40 dolar. Çüş! Araba ne? Araba hakkında konuş. 90 dolar. Tommy sabah ilk iş halledecek. Oha, siz resmen dolandırıcısınız bu arada. Bir yer. Holly yazmış bana. Hah, burasıymış. Aha burası. Ha. Yatak yok oğlum burada ya. Allah Allah. Ama bir koku vardı eski evlerden gelen bir kokusuna benzeyen. Oğlum ben burada nasıl yatacağım? Saklanacağım. Az siktir. Ne zaman? Aa, aynada yokum. Gerizekalı.
Oy, adamsın Quaresma.
Burada ne yapıyorsun? Ödümü kopardın. Ödümü kopardın. Sen kimsin? Ben Tommy. Rodevine oda servisiyim. Norwood'daki en güzel mola yeri. Burada ne arıyorsun? Anlarsın ya, temizlik işi. Gerizekalı aptal. Gece saat kaç? Allah manyağı. Ay ay. Çok garip işler yapıyorum ya. Bu adam nerede? Gidiyor mu bu? Tamam hadi yürü git. Aha, telefonu. Yatalım. Yatak uyuyak. Biraz kendimize gerek. <gasps> La sus. <gasps> Kalk. Buna bir ön sezi diyebilirsin ama gerçekten tuhaf bir şeyler vardı. Kalk. Kalk. Kalk, adam bizi izliyor, kalk. Kalk. Adam bizi izliyor. Ay benim kahve içmem lazım da ben bu korkuyla nasıl gideceğim ki? Uy. Kahve içmem lazımmış. Kahve nerede içiliyor acaba? Bu odada bir şey oluyor. Kavga var. Ha, aha. Şükür. Kahve buldum. Olay kopuyor mu bundan sonra?
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Ah, bana bir şey oluyor.
Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Bana bir şey oluyor.
Bana bir şey oluyor. Ah, ay yanlış gidiyorum. Düz gidemiyorum. Ah bu ne? Bu ne oldu bu? Boyum bozuldu bu. Klavye tersine döndü. Amına koyayım. Uyuşturulmuştum. Nasıl yani? Saklanacağım yerde ora benim. Ters köşe yaptı bu bana. Oyun bitti. Abi ben bu oyunları, korku oyunlarını normal bitiremiyorum. Siz buna alışmadınız mı ya? Abi alışmış olmanız lazım. Ben korku oyunlarını normal bitiremiyorum. Oha, buradayım daha. Çüş. Yuh.
Quaresma.
<laughs> Burada bekleyeyim.
5 minutes later. 1 hour later. 10 hours later.
Ne yapacağım?
Tomorrow.
Ne yapacağım? Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Biraz daha beklesek belki çalar çalar gider.
2,000 years later.
Açıyorum. Yine mi? Ah! Amına koyayım, odamda biri var. Joy! Odamda biri var. Sana özellikle kimseyi uyandırmamayı söyledim mi? Birkaç şikayetim var. O tuhaf sesleri yapmanız amacınız ne? Her neyse lütfen daha sesli hanımefendi. Bu şey neden gözlerin kıpkırmızı? Kahve makinesinden bahset. Bahset. Diyorum, Joey'e yolu göster. Öyle bakma Joey, gel. Burası. Gel ne olur, beni beraber öldürmeyeceksiniz değil mi? Joey siktir git, mal mısın? Joey! Anne!
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Ananın amı! Joey çık git. Joey! Kaç amına koyayım. Vallahi yok. Abi yemin ederim. Yemin ederim ki buradaydı. Vallahi buradaydı. Allah belamı versin buradaydı.
Odanda seni rahatlatacak biraz ilaç olması gerekiyor. Televizyonun yanındaki masayı kontrol et. Var. İlaç içeyim. Tamam. Su gerektirir. Su. Kapatıp mı içeceğim? Öyle öldüreceksiniz beni. İyiyim. Su içtim. İyi geceler.
Hello? Hello?
Hello diyor. Bakıyor.
Hello?
Gel. Ne yapacağım? Yardıma ihtiyacım var. Ne istiyorsun? Lütfen yardıma ihtiyacım var. Lütfen kapıyı aç. Hayır. Hocam. <gasps> Sıçtım. Belli ettim kendimizi. Boku yedim şimdi. Ne yapacağım? Evet. Konuşmam gerekiyor. Yemin ederim polis değilim. Lütfen burayı terk et ya da polis çağıracağım. Güzel bayan hadi. <gasps>
There's a starman waiting.
<laughs> Çok garip bir şey. Ananı siktim senin. <laughs> Yönetici motelin ihbarını etkileyeceği için polisin için içine girmesini istedi ve durumu geçiştirdi. Bu kasabanın bir tarikatın ya da bir uyuşturucu şebekesinin ya da belki daha kötü bir şeyin merkezi olabileceğine inanıyorum. Bir ömür geçmiş gibi geldikten sonra Tommy arabayla geldi. Bir daha hiç uzun araba yolculuklarına çıkmadım. Hep uçakla seyahat etmeyi seçtim bence de bu arada. Ay Tommy Allah razı olsun. Ya gerizekalı aptal. Gece saat kaç? Abi ben de iki kişiler falan sandım lan. Aa bitti. Oh be.